Türkiye ve dünyadan Net Haberler kanalı Basıntürk TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün halkımızın fikrini alacağımız konu koronavirüs aşısı. Çin menşei koronavirüs aşısı Sinovac'ın uygulama takvimi belli oldu. Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı planlamaya göre ilk aşı 25 Aralık'ta vurulacak. Bazıları aşıya olumlu bakarken bazıları ise aşıya hiç güvenmiyor. Peki vatandaşlarımız tam olarak ne düşünüyor? Gelin halkın sesine kulak verelim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Merhabalar, aşı yaptırmayı düşünüyor musunuz?
Evet, düşünüyorum.
Peki neden?
Herhangi bir problem arz ettiğini şu an itibariyle düşünmüyorum. Kendi yaptığım araştırmalar ve arkadaşlarımın bana verdiği bilgiler veya internetten okuduğum bilgilerden kaynaklı olarak bunun herhangi bir olumsuz bir yanı olduğunu veya olacağını çok ihtimal vermiyorum. Yani bu aşı yaptırmayanların düşünceleri olan işte yok çip varmış, yok ekstra herhangi bir şey varmış, bunların doğru olduğunu inanmıyorum.
Peki aşı yaptırmayanlar nasıl ikna edilebilir?
Yani şu konuda bir eksiklik olduğunu düşünüyorum. Bence evet, aşı bulundu deniliyor. Yaklaşık 2,5-3 aydır zaten aşı bulundu deniliyor. İşte türlü türlü Pfizer olsun veya herhangi başka bir marka veya işte herhangi bir yer olsun. Bayağı bir bu konuyla ilgili bilgi var ama aşı yaptırdıktan sonraki süreç ve aşının süreciyle ilgili gerekli bilgilendirmenin yapılmadığını düşünüyorum. Ve bu bilgilendirme yapıldığında bu problemin yavaş yavaş, yani gün gün çözülebileceğine inanıyorum.
Peki Çin aşıyı bize sattı, evet. Ama Çin de kendi aşısını Almanya'da satın aldı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani bu konu hakkında çok şey düşünüyorum ama şu an bunu burada dile getiremiyorum. Tek düşüncem şu ki, yani tek düşüncemden kastım benim kendi şahsi olarak düşündüğüm şey şudur ki, bu benim için bir problem arz etmiyor.
Peki yerli aşı üretilseydi olmayı kabul eder miydiniz?
Çin aşısından daha çok düşünürdüm.
Merhabalar, koronavirüs aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Şu anlık değil. Şu anlık değil.
Ben düşünüyorum. Çıkıyorlar insanları toplumu yanlış yönlendiriyorlar. Deli saçması gibi. Onca bilim adamı yani aptal bu yapmayacağız diyenler mi uyanık? Ben yaptıracağım. Gelsinler kolay olarak da kullandırmaya kendime hazırım.
Peki siz neden yaptırmayı düşünmüyorsunuz?
Şu anda herhangi bir neden yok.
Peki nasıl ikna olursunuz aşı yaptırmaya?
Toplumun çoğunluğu yaptırırsa belki büyük ihtimalle olacağım.
Koronavirüs aşısı olmayı düşünüyor musunuz? Merhabalar, koronavirüs aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Valla şu an bilmediğim şey için yorum yapmamı istiyorsunuz da. Yani bir yayılmaya başlansın, iyi ya da kötü yanlarını
Bir kulak aşinalığınız yok mu? Yayılıyor.
Yok şöyle.
Sipariş ettik, Çin'den aşılar geliyor.
Onu biliyorum da. Yani daha ne gibi bir tepkiler vereceğini görmedik ki. Yani şimdi ilk defa üretilmiş bir yemeği düşünün. Herkes sever sevmez, herkes iyi gelir gelmez. Dokunan olur, dokunmayan olur. Alerjik bir reaksiyon verebilir insanlar. Yani bunu görmeden nasıl karar verebiliriz ki aşı olacağız ya da olmayacağız diye. Belki içinde bana alerjik bir reaksiyon verecek bir şey var. Bilmiyorum. Çünkü aşıyı bilmiyorum, içeriğini bilmiyorum.
O yüzden yani şu an ne olurum derim ne olmam derim. Gelsin, geldikten sonra biraz yaygınlaşmaya başladıkça tabii ki güven sağlarsa insanlara herkes olur. Niye olmasın ki?
Merhabalar abiler, sohbet koyu. Koronavirüs aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Ya gidi akşam mıdır sabah mıdır benim başımda gözünü seveyim ya.
Ben biraz daha beklemeyi teklif ederim herkese. Çünkü niye? Bu korona bir seneden beri var ve böyle bir şey aslında en az 2 sene denetimin altından geçmesi lazım. Bana veya bizlere ne gibi hasar ortaya bırakacağını veya bırakır mı diye onu da bilmiyorum. Hiçbir test yapılmamış bir vatandaşımızdan. Çin'den yarım milyon dolarlık bir alışveriş yapılmış ama sen kendi insanına bunu daha hiç denememişsindir. Ben öyle biliyorum. Böyle.
Ve Çin'de aşıyı Almanya'dan aldı. Kendi aşısını, Çin aşısını da bize sattı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Peki ben bu konuda güzel bir şeyler düşünmeye gayret gösteriyorum. Peki siz o Çin veya Alman vatandaşına gelen aşı Türk vatandaşına da iyi gelir mi diye bir sormak da lazım değil mi? Yani biraz orası soğuk bölge, orası Asya, burası da Türkiye. Ve dediğim gibi bu ben diyorum ki bir vatandaşa ben denedim. Ben denemeye hazırım. Getirin ilk önce beni, benim gibilerini 50 kişiyi deneyin. Ondan sonra bu dağıtıma bir saat bekleyin. Atıyorum 6 ay bekleyin. 6 ay en azı maksimum 6 ay bir sene. Ondan sonra baktın bu tahribat ne kadar var mı yok mu diye yani yan etkileri. Ha yoksa ver. Ama varsa o zaman otur düşün. Çünkü sen buradan yüz binlerce, milyonlarca insana bu ilacı veriyorsun. Ne malum daha kötü olmayacağını. Ne malum ya kaç yüzde kaç 90 mı yüzde 95 garanti vermişler ben bildiğime göre değil mi?
Evet.
Ben pek fayda edeceğini sanmıyorum. Kusura bakmayın yani.
Aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum tabii ki.
Peki nasıl ikna oldunuz?
Vallahi bilmiyorum yani Çin aşısı olabilirim yani.
Peki bu aşı Türk doktorlar tarafından üretilseydi yine de aşı olmayı kabul eder miydiniz?
Ederim, neden olmasın ki? Sağlık açısından olduktan sonra sıkıntı yok.
Peki dünyada ve Türkiye'de aşı karşıtlığı başladı. Bazı doktorlar çocuklarınıza ve bebeklerinize aşı yaptırmayın diyor. Siz bunu nasıl buluyorsunuz?
Vallahi ben karşı değilim, yaptırırım yani.
Merhabalar, koronavirüs aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Düşünüyoruz.
Peki nasıl ikna oldunuz?
Yani sağlık açısından düşünüyoruz.
Yapacak bir şey yok. Sadece bu kaldı. <laughs>
Peki yerli aşı üretilse yine aşı olmayı kabul eder miydiniz?
Evet ederiz.
Sizin için tabii ki daha büyük bir faktör olur. Ülkemizin doktorları tarafından üretilmesi.
Evet, tabii ki, tabii ki.
Peki güvenilir buluyor musunuz aşıyı? Mesela bir sürekliliği olur mu? Koruyuculuğu olur mu? Uzun sürer mi?
Olur. Evet olur.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Bence de.
Peki dünyada ve Türkiye'de aşı karşıtlığı başladı. Çocuklarınız veya bebekleriniz varsa yine de aşı olmayı çocuklarınıza uygun buluyor musunuz?
Çocuk sanmıyorum. Onlar daha küçük bebekler sanmıyorum.
Yan etkileri olacağını düşünüyor musunuz?
Çok az. O artık kaç yıl sonra belli olacak. 5-10 yıl sonra ancak bakabiliriz bunu.
Çin aşısını güvenilir bulmuyor musunuz?
Yani şöyle, Amerika ve Avrupa'ya baktığımızda Alman aşısını yaptırdıklarını görüyorum. Bu nedenle o daha güvenilir hissettiriyor.
Peki bir yerli aşı olsa onun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yok, düşünmüyorum.
Merhabalar, aşı olmayı düşünüyor musunuz?
Şu anda değil.
Peki neden? Sinovac aşısını biz Çin'den sipariş ettik. Çin de Almanya'dan aşı sipariş etti. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bir ticari strateji mi?
Yani şu anda onu düşündüklerini sanmıyorum. Yani ticari düşünceleri girecekleri kadar şu anda şey değildir devlet. Hani şu anda toplum sağlığı önemli. Onunla ilgili gerekli adımları yapacaktır.
Peki maske takmaya devam edecek miyiz aşı olduktan sonra yine de?
Onu bilmiyorum.
Koronavirüs aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Evet.
Nasıl ikna oldunuz aşı olmaya?
Vallahi nasıl yani Sağlık Bakanlığımıza güveniyoruz.
Peki aşı olduktan sonra yine maskeleri takmaya devam eder miyiz sizce?
Tabii tabii tabii.
Peki bu aşı Türk aşısı olsaydı, yerli bir aşı üretseydik yine de aşı olmayı kabul eder miydiniz?
Tabii tabii Sağlık Bakanlığı'na her şeye inanıyorum yani.
Dünyada ve Türkiye'de aşı karşıtlığı başladı. Bazı doktorlar çocuklarınıza veya bebeklerinize aşı yaptırmayın diyor. Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Vallahi ben kendi şahsıma düşünüyorum, başka kimse değil.
Peki
Bekar olduğum için kendi şahsımı düşünüyorum, başka kimse değil. Ben olacağım yani.
bizim sipariş ettiğimiz 50 milyon civarında Sinovac aşısı 25 Aralık'a kadar vatandaşlarımıza vurulmaya başlanacak.
Bilgimiz var.
Biz bu aşıyı Çin'den aldık biliyorsunuz. Ama Çin de ülkesine vatandaşlar aşı yapmak için Almanya'dan aşıları sipariş etti.
Evet, bilgim var.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu bir ticari strateji olabilir mi?
Vallahi ben onun fazla bilgim yok ama Çin aşısı bence güvenlidir yani.
Yan etkileri olur mu sizce?
Ben zannetmem.
Aşı olmayı düşünmüyorum.
Peki Çin aşısını güvenilir buluyor musunuz?
Hayır.
Peki yerli aşı üretilse aşı olmaya ikna olur muydunuz?
Yerli aşı üretilse düşünebilirim onu.
Peki nasıl ikna olursunuz Çin aşısı olmaya şu anda?
Çin aşısı olmaya mı?
Evet.
Ölüm döşeğinde olsam belki.
Merhaba, aşı olmayı düşünüyor musunuz?
Aslında hayır.
Peki neden?
Yani istemiyorum. Zaten herkes aşı olunca <laughs> hastalık da kalmaz, bana da bir şey olmaz.
Nasıl ikna olursunuz peki aşı olmaya?
Ya ikna olmuyorum. Ben zaten alerji hastasıyım. Muhtemelen de olamayacağım diye düşünüyorum.
Koronavirüs aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Yok, şu anda müsait değil.
Peki neden?
Bilmiyorum.
Peki bu aşı yerli bir aşı olsaydı aşı olmayı kabul eder miydiniz?
Kabul eder miydim? Vallahi bilmiyorum, ederdik herhalde.
Peki aşı olmaya nasıl ikna olursunuz?
Aşı olmaya nasıl ikna olurum?
Vallahi şimdi bakıp göreceğiz. Bakıp görelim. Yani bakıp görelim. Şimdi duruma göre herkes ona göre bir şey yapsın. Tabii ki Cumhurbaşkanımızın kararına göre eğer yapılırsa tabii ki yaptırmak istiyoruz.
Peki dünyada ve Türkiye'de aşı karşıtlığı başladı. Çocuklarınıza ve bebeklerinize vurdurmayın diyorlar aşıyı. Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bilmiyoruz. Duruma göre işte dediğim gibi Cumhurbaşkanımız ne derse onun kararıyla ona göre bakıyoruz.
Merhabalar, aşı olmayı düşünüyor musunuz? Yok. Merhabalar, koronavirüs aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Evet, düşünüyorum.
Peki nasıl ikna oldunuz?
Tabii bizim niye?
Aşı olmaya nasıl ikna oldunuz?
Bakan kendim olacağım dediğine göre Sağlık Bakanı'na güvenmek lazım.
Peki Çin aşısını güvenilir buluyor musunuz? Yan etkileri olur mu sizce?
Şu anda dünya güvenilir buluyor.
Peki Çin bu aşıyı kendi ülkesine insanların aşı yaptırmak için aşıyı Almanya'dan sipariş etti. Bize aşıyı Çin sattı. Bu konuda bir ticari strateji söz konusu mu?
Olabilir.
Pekala, yerli aşı üretilse olmayı kabul eder miydiniz?
Onu da ederdik.
Merhaba, aşı olmayı düşünüyor musunuz?
He?
Koronavirüs aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Yok ya.
Peki neden?
Vallahi bilmiyorum. Tam netice daha alınmadığı için bakarsın bir aksi tesiri olur. Bir de bu yaştan sonra 74 yaşından sonra gümbürtüye mi gideyim?
Peki yan etkileri olacağını düşünüyorsunuz değil mi?
Ondan işte ondan bundan duyduğum için olur diye yan etkileri yaşta geçmiş.
Peki olmayı düşünüyor musunuz?
Yok, düşünmüyorum.
Peki neden?
Öyle.